Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle bir silah tanıtacağım size. Dünyanın en güçlü ve en iyi silahlarından getiriyorum. Gördüğünüz gibi dev bir sniper silahımız var şu an yanımızda. Bunun ayrıntılarını size tek tek anlatacağım. İlk önce sökmeden başlayalım. Dürbünü şöyle çıkartıyoruz. Bu susturucu. Gördüğünüz gibi bir Uzi'si var. Bu şarjörü burada bir düğmesi var. Oraya basalım. Çıktı. Ve buranın altında bir düğme var. Görüyorsunuz şurada. Görüyorsanız söylersin şöyle. Şöyle çıkartalım. Evet. Görüyorsunuz. Böyle çıkartınca böyle oluyor. Benim çok hoşuma gitti ve çok kaliteli. Ama ilk başta yani şu çıkabiliyor, yapıştırdık sağlamlaşsın diye. Burada gördüğünüz gibi kurşunları var. Minik plastik top atıyor. Şimdi birleştiriyoruz. Uzisini kapattık. Ama böyle çok havalı oluyor. O yüzden ben öyle oynuyorum. Ve size gösterdiysem şurada bir nişan yeri var. Yani ve bunun Trendyol mağazalarında silah yazınca resmini bulabilirsiniz. Kargoya verildikten sonra çok şanslısınız. Yani aslında 15 gün içinde da geliyor ama bize öyle gelmedi. Yani şansımıza gelmedi. Ben anlatırken birleştirdim birazcık. Bakın anlatırken bu kadar. Şarjörünü de takayım. Evet. Şöyle güzel bir silahımız var. Gördüğünüz gibi iki tane bacağı var böyle. Yaslayabiliyoruz. Bakın. Ses çıkartıyor. Duyduysanız bakın. Şurası var ya, şurası. İşte oradan şöyle çekiyoruz. Gördüğünüz sesi duyduğunuzda böyle. Bu arada bundan göremiyorsunuz. Bunun özelliğini göstereyim. Şurada görüyorsunuz kırmızı buton var. Onu yana çekince bakın ışığı, lazeri var. Çok güzel bir lazeri. Ta çok uzağa gidebiliyor bunun lazeri. Şöyle kapatalım. Yani bu güzel bir şey. Şöyle tutabiliyorsunuz.
Yani böyle çalışırsanız görünmüyor bundan. Bu çok kötü sayılır. Ama kötü değil. Yani bundan göremiyorsunuz böyle. Göremiyorsun. Onu da takalım. Şuradan. Bu arada bunun takması şöyle değil. Ondan değil. Arkadan. Bu arkadakinden takılıyor. Gördüğünüz gibi sniper'ımız güzel. Yani sniper'ı bu kadar benzetebilmişler. Bu arada bu bir PUBG silahı. Yani kabına bakarsanız bu bir PUBG silahıdır. Yani yanında gelmiyor ama böyle bir posteriniz varsa böyle resim koyuluyor ya. Şöyle resim koyuluyor ya. Onun içindeki resmi çıkartıp içine atmaya çalışabilirsiniz. Bakın. Çok komik olmadı ama ben şunu şöyle koyayım. Mesela kağıdı delemez ama koltukta iz çıkartabilir. Anneniz izin vermiyorsa ağzınızdan da ses çıkartabilirsiniz. Silahımı geri alıyorum. Bu arada bunun kurşunlarını doldururken şöyle. Özür dilerim, kamerayı gösteremedim. Bu var ya, şurası. Bak, bu da işareti var. Yukarıya çekti. Burası açılıp çıkartılıyor. İsterseniz buradan koyabiliyorsunuz. Ama yani kızmayın, bazılarını atmıyor. Gördüğünüz gibi şurada bir tane kurşun takılı. Şuradan şurası var ya, şura. İşte oradan çekiyorsunuz, koyuyorsunuz tek tek. Sonra takıyorsunuz. Ama yani öyle değil. Şöyle tutuyorsunuz. Böyle silahı getirip takıyorsun. Yani kolay değil. Bu silah bu arada yani 98 lira. Yani birazcık pahalı fiyatı ama güzel bir oyuncak. Şuradan göstereyim. Yani neredeyse benim boyutum kadar. Hani böyle peluş köpek balıkları olur ya. İşte onların boyutunda bu. Yani çok büyük. Çok büyük bu. Neredeyse benim kadar. Neredeyse benim kadar. Bakın şurama geliyor. Şurama. 6 yaş, 6,5 yaşındayım, şurama geliyor. Yani adamlar çok iyi yapmış ve çok güzel. Çok sevdik. Yani buradan yorumlarımızı size söylüyoruz. Harika, çok beğendim ve severek oynuyorum. Biliyorsunuz aslında babamla videolarımı çekiyorum. Ama bugün maalesef çekemedik. Kendisi şu an işini yapıyor. Ve şu an ses geliyor ya televizyondan. Yani Durun kapatayım mı? Yok ya, açık kalsın. Bir şey olmaz. Bu arada niye elinde yara bandı var diyeceksin. Onu da size anlatabilirim. Ya benim okulda bir arkadaşım var, adı Metehan. Sokaklara mı ne? Kapısının önünde bir elmas bulmuş. Yani cam elmaslardan. Arkadaşı da var, Çınar'a vermiş. Adı Çınar. Onun da elması kırılmış. Parçasını al bunu dedi. Ben de aldım, çöpe atacakken elimi kesti. Yani siz sakın öyle şeylere kalkmayın. Sakın kırık camları almayın. Sakın kırık elmasları almayın. Sakın kırık keskin şeyleri almayın. Çok isteseniz bile, çok sizin zengin olabileceğiniz parada olsa bile almayın. Yani canınızı seviyorsanız almayın. Ben seviyorum. Ama yanlışlıkla aldım ve elimi kesti. Görüyorsunuz, yara bandı. Öğretmenim ne oldu falan dedi. Ben de parmağımı sardım şeyle. Islak mendille arkadaşımdan istedim. Kanadı bayağı bir. Şu an açıp bakmadım hiç. Görüyorsunuz şöyle. Bakın. Ben şuna komik dedim. Aslında bu goblin. Goblin. Yani kız değil. Goblin bu. Görüyorsunuz. Ne de kalmıştık. Bu sniper var ya. İşte onun burası da çıkıyor ama ben çıkartamıyorum. Yani bakayım. Vida gerek. Vida. Ona da biz zahmet etmeyelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz bir like gelsin abi. Bir like gelsin. Hadi şunu bir 10.000'e çıkartalım arkadaşlar. Çıkartalım hadi bir 10.000'e. Tamam mı? Alttaki abone tuşu ve o abone tuşuna basın. Kırmızı kalmasın o. Onu gri yapın. Bildirim zilini de gri yapın. Ve abone tuşunu da mutlaka basın. Ben sizden rica ediyorum. Eğer 10.000'e çıkarsak ben çok sevinirim. Her gün iki tane belki video çekebilirim. Tabii babam izin verirse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.